Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde öğrenmeyi hem eğlenceli hem de kalıcı hale getirecek bir yöntem olan zihin haritaları tekniğini kullanacağız. Eğer hazırsanız tarih öğrenmenin faydaları konusunu anlatmaya başlıyorum. Tarih öğrenmenin topluma faydaları nelerdir? Tarih, toplumların kimliklerini oluşturmasına yardımcı olur. Bir milletin tarihi, o milletin kültürel ve sosyal kimliğinin temelini oluşturur, insanlar arasında güçlü bir aidiyet ve ulusal birlik duygusu oluşturur. Tarih, farklı zaman ve coğrafyalarda yaşayan toplumların deneyimlerinin anlaşılmasına yardımcı olur. Bu durumda farklı kültür ve yaşam biçimlerine karşı empati geliştirmeyi sağlar. Tarih, toplumların geçmişteki yapılan hatalardan dersler çıkarmasını sağlar. Böylece benzer hataların tekrarlanmasının önüne geçilmiş olunur. Tarih, toplumların zaman içinde nasıl değiştiğini ve geliştiğini anlamayı sağlar. Geçmişteki toplumsal yapıyı ve kurumları inceleyerek günümüzdeki değişimlerin ne anlama geldiğini ve nereye doğru gittiğinin toplumlar tarafından kavranılmasını sağlar. Tarih bilgisi, toplumların kültürel miraslarını koruma ve değer verme bilincini artırır. Tarihi eserlerin, yapıların ve geleneklerin korunması ve bunların gelecek nesillere aktarılmasını sağlar. Tarih, toplumların geçmişte yaşadığı çatışma ve savaşların nedenlerini ve sonuçlarını inceleyerek onlara toplumsal barış ve uzlaşı için seçenekler sunar. Böylece toplumlar barışçıl ve uzlaşmacı politikalar üretmeye yönelirler. Tarih öğrenmenin bireye faydaları nelerdir? Gelecek hakkında öngörülerde bulunabilmek için de geçmişte yaşanan olayları bilmek gerekir. İnsan, hayatını geçmiş ile gelecek arasında sürdürür. Tarih öğrenmek, insanların dünyaya daha geniş bir çerçeveden bakmasını sağlar. Tarih, bugünü anlamlandırmak ve bireylere kimlik kazandırmak açısından çok önemli bir disiplindir. Tarihsel konularla ilgili araştırma yapan bir kişi, olay ve olguları tek taraflı olarak değerlendirmemesi gerektiğini kavrar. İnsan, tarih sayesinde olayların farklı sebep ve sonuçları olabileceğini anlayarak, her olayı o günün siyasi, sosyal, kültürel ve ekonomik koşullarına göre değerlendirir. Tarih, insanın sorgulama, yorumlama ve empati kurma becerilerini geliştiren çok yönlü bir çalışma alanıdır. Güncel müfredata göre hazırladığımız videomuzu burada tamamladık. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum.